Yani şahsi kanaatimi ifade edecek olursam, belki vakıf gündelik her partinin ayrı siyasi tercihleri olabilecek konular üzerinde çalışmaktan ziyade bütün toplumun ilgilendiği ve iktidarıyla muhalefetiyle belki benzer bir çizgiye ulaşabileceği konuları yakalamak lazım. Yani bunu başka şekilde ifade edecek olursam belki sistem düzeyindeki sorunlarla ilgilenip siyaset düzeyindeki, yani şu veya bu alandaki siyaset düzeyindeki konuları siyasi partilerin tercihine bırakması lazım. Şimdi efendim bir kere vakfı nasıl buldunuz demek için bir cevap verecek olursam haksızlık yapmış olurum. Çünkü işin başındalar. Niyetlere tamamen katılıyorum. Bugün bir hariciyenin kullandığı bir kelimeyi kullanayım. İstikşafi mahiyette bir toplantıydı. Herkes kendi düşüncelerini ifade etti ve bu düşüncelerin ışığı altında gelecek planlanacak. Esas hükmü o zaman vermemiz mümkün olabilecektir tabii. Efendim şimdi birinci yüzyılın bir kere eksikliklerini iyi tespit etmemiz lazım. Bugün dile getirilen görüşlere de baktığınız zaman ulusal bütünlüğün belki gerçekleştirme biçimi üzerinde çalışmak gerekecek. Yani insanlara daha geniş özgürlük, daha fazla katılma imkanı sağlayan bir formülle bir bütünsellik gerekiyor. Sonra bu birinci yüzyılın sonunda ortaya çıkan iktisadi problemlerin ve gelir dağılımı bozukluklarının aşılması için ve belki de bu olayların tekerrür etmemesini sağlamak için önlemler üzerinde düşünülmesi gerekiyor. Bu çok boyutlu tabii bir süreç olacaktır ve her yönünün ayrı ayrı incelenmesi ve sonra bütün bu incelemelerin de birleştirilmesi gerekecektir.